C H P İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer Mizah Festivali düzenlemiş. Bu festivale de Hazreti Peygamber'in sözde karikatürlerini çizen o aşağılığı davet etmiş. Çok şükür ki İzmir Valiliği bu alçaklığa müsaade etmeyerek programı iptal etti. Bulduğu her fırsatta İslam'a saldıran Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin sinir uçlarıyla oynamaktan zevk mi alıyor? Düşün artık bu milletin yakasından. Bütün İslam alemini ayağa kaldıran, meydanlarda insanların protesto ettiği, devletimizin en şiddetli şekilde cevap verdiği olaya karşı sizin tavrınız bu mudur? Elinize güç geçse devlet binalarına o aşağılık karikatürleri yayınlayan Macron gibi siz de İzmir Büyükşehir Belediye binasında mı yayınlayacaksınız o karikatürleri? İzmir'de bu alçaklık yetmezmiş gibi İstanbul'da da bin yıllık Şeb-i Arus töreninde Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuttular. Kadınlı erkekli semazen gösterisi yaptılar. Ve bu aymazlığı da utanmadan savundular. Sayın Ekrem İmamoğlu, siz neyin denemesini yaptınız? Allah korusun genelde iktidar olduğunuz zaman Türkiye'yi tekrar bin dokuz yüz kırklara mı götürmek istiyorsunuz? Ezan-ı Muhammediye'yi tekrar Türkçe okutma hevesiniz midir bu? İşgalcilerin dahi elini uzatmadığı ezanı Muhammed'le sizin derdiniz nedir? İslam'a işgalciler kadar da mı saygınız yok? Ne yaparsanız yapın, İslam bu milletin ruhudur, özüdür. Bu milleti özünden koparamayacaksınız. İmamoğlu ve Tunç Soyer C H P zihniyetinin değişmediğinin ve değişmeyeceğinin ispatıdır. Hiç merak etmeyin. Aziz Türk milleti, bu necip millet size bunun hesabını er ya da geç soracak. Selametle.